Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çeviride size o kadar inanılmaz şey göstereceğim ki bakın. Kürtçe ve Türkçe. Atatürk nerede? Bak, Atatürk gitti diyor arkadaşlar. Atatürk nere? Atatürk görmedi. Nereye? Gitmedi. Bakın, Atatürk nerede? Yürüyüşleri mi? Nerede yazmışım lan? Nerede? Gitti. Hayır. Bakın. Şimdi Atatürk, tamam mı? Nereye gitti? Atatürk gitmedi diyor. Abi çıldıracağım bak. Videoya çekmeden önce ne diyordu? Bak, Atatürk nerede yazdım. Atatürk gitti değil bak. Nere? Atatürk görmedi. Bundan önce Atatürk'ü Atatürk kaçırmayın demişti. Yemin ederim bakın arkadaşlar, ciddiyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada arkadaşlar, şu bana iyi ki varsın yazar mısınız? Ben de istiyorum iyi ki varsın. Ne olur.